Bugünkü işleyeceğimiz konu en sık yapılan beden dili hatası olan göz teması kuramamak. Yapılan bir araştırmada iki günlük bebeklerin bile başka yöne bakan kişilerdense kendilerine bakan insanların yüzüne bakmayı tercih ettikleri gözlemlenmiş. Yani göz teması kurmak doğduğumuz andan beri kullanmaya başladığımız bir sözsüz iletişim biçimi. Göz teması kurmanın bize sağladığı yararlar şunlar. Göz teması kurmak daha ikna edici olmamızı sağlıyor. Anlatmak, açıklamak istediğimiz bir konu varsa ve biz tutarlı, inandırıcı olmak istiyorsak göz teması kurmamız gerekiyor. Ayrıca göz teması kuran insanlar daha güvenilir olarak algılanıyor. Örneğin kimse böyle sağa sola bakarak konuşan bir kişinin anlattıklarının inandırıcı olduğunu düşünmez. Ve de göz teması kurmak aynı zamanda ikna edilmeye de palavralara karşı da dirençli olmamızı sağlıyor. Örneğin çakma parfüm satmak için yanımıza gelen bir dolandırıcı soldakine mi yoksa sağdakine mi daha rahat palavra sıkabilir? Tabii ki soldaki ilgilenmiyor olduğumuz mesajını verse de sağdakine palavra sıkma olasılığı çok daha zor. Göz teması kurmanın bir diğer avantajı da daha akılda kalıcı olmamızı sağlıyor. Eğer söylediğimiz, anlattığımız şeylerin daha akılda kalıcı olmasını istiyorsak, hatırlanmak istiyorsak göz teması kurmak bu konuda bize yardımcı oluyor. Ve de göz teması kurmak, kuruyor olabilmek daha özgüvenli bir duruşa sahip olduğumuzu gösteriyor. Kendi içimizde güçlü hissettiğimizi, rahat olduğumuzu, karşı tarafla iletişim kurmaktan çekinmediğimiz imajını yansıtıyor. Yapılan bir araştırmada yüksek mevkideki insanların muhataplarıyla diğer insanlara göre çok daha fazla göz teması kurdukları belirlenmiş. Yani göz teması kurmak özgüvenli bir duruşa sahip olup sosyal hiyerarşide de kendimize daha iyi bir yer bulmamıza yardımcı oluyor. Ayrıca dediğim gibi çok iyi bir iletişim aracı olup karşı tarafı ilgiyle dinlediğimizin göstergesidir. Örneğin hiçbirimiz biz bir şeyler anlatırken böyle sağa sola bakınan bir kişiye aynı istekle o konuyu anlatmayı, o kişiyle bir şeyler paylaşmayı istemeyiz. Ve de eğer ben bir şeyler anlatırken karşı taraf sürekli telefonunu kontrol ediyorsa, hele hele ben bir şeyler anlatırken Instagram'da böyle aşağı doğru kayıyorsa eğer, iletişim saygısı benim için bitmiştir. Bay bay. Sıkıcı mıyım? İstediğin kadar bakabilirsin, artık sana bir şey anlatmıyorum ben. Peki bu kadar faydası olan göz temasını nasıl kuracağız? Eğer biz anlatıcıysak ve bir kişiye karşı konuşuyorsak beş on saniyelik göz temasları kurmak yeterli. on saniyeden sonrası biraz rahatsız edici ve ruh hastası gibi görülebilir. Bu yüzden de on saniyenin neye benzediğini aynada çalışarak az çok anlayabiliriz. Bu beş on saniyelik aralıktan sonra da yapmamız gereken şey bir iki saniye çevreye bakarak göz temasına ara vermek ve sonrasında yeniden kurmak. Böylece hem konuşma daha iyi ilerleyecek hem de karşı tarafla iletişimimiz daha iyi bir seviyede olacaktır.
Ve de eğer birden fazla kişiyle konuşuyorsak da ilgiyi eşit dağıtmamız gerekiyor. üç dört saniyeden fazla bir kişiye odaklanmamak gerekiyor ki diğer kişiler de kendilerini konunun dışında hissetmesin ve konudan kopmasınlar. Eğer dinleyiciysek beş on saniye kuralı burada da geçerli. Ve de dinlerken kafa sallamak, hı hı, hı hı gibi ifadeler kullanmak da bizi daha iyi bir dinleyici yapacaktır. Ve de çok daha iyi bir dinleyici olmak istiyorsak da eğer karşı tarafın mimiklerini taklit edebiliriz. Örneğin şaşırarak bir şeyler anlatıyorsa bize biz de aynı şekilde şaşkınlıkla dinleyebiliriz. Ya da mesela kızgın, sinirli bir ifadeyle bir şeyler anlatıyorsa eğer biz de aynı şekilde sinirli bir ifadeyle dinleyebiliriz. Yani daha iyi bir dinleyici olmak istiyorsak gözlerle beraber kaşlara da odaklanmalıyız. Verdiğim bu taktiklerle daha iyi göz teması kurup daha iyi bir iletişime sahip olabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.